Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 30 Kasım 2024 günlerden cumartesi arkadaşlar. Müşterimizin bize ulaşması sonucu alüminyum petek vakası sıkıntısı bir tane daha. Arkadaşlar alüminyum peteğimiz delinmiştir. Daha önce bir tane delinmiş. Değiştirmiştik. Bu da ikinci delinmiş. Yakında tüm evin petekleri değişecek. Alüminyum her zaman söylüyorum. Bu alüminyum petekler tortu üretiyor. Çamur üretiyor. İçi kireçleniyor. Hem ısınmıyor. Hem de kombinizi, yeni kombinizi uzun yıllar kullanacakken 1-2 yılda kombinizde plaka eşanjörü kazanı tıkanıyor. Kombinizi de çöpe gönderiyor. Bilginiz olsun. O yüzden alüminyum petekler taktırıyorsanız eğer şayet kombinin altına onat dediğimiz veya tortu tutucular, hava ayırıcılar, işte bunun gibi parçalar takılmalı. İlla alüminyum petek istiyorsanız veya en iyi petek Demir Döküm Plus, demir döküm petek taktıracaksınız. Keyfinize bakacaksınız arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Şu an bu peteği sökeceğiz birazdan yerine. Hemen şöyle yerden çekerek şuraya görüyorsunuz. 500'e 1500 demir döküm Plus petekle değiştiriyoruz arkadaşlar. Müşterimize geçmiş olsun diyoruz. Peteğimizi değiştireceğiz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.